Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu ve Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal deprem bölgesindeydi. Adana'da incelemelerde bulundu. Haberal, Başkent Üniversitesi'nce gönderilen 3 yardım tırının Hatay'a ulaştığını, yeni 3 tırın daha yola çıkacağını belirtti. Profesör Doktor Haberal, seferberlik başlamıştır dedi.
Peki tamam. Yüreğir'e geçelim, hastaneye geçelim.
Profesör Doktor Mehmet Haberal depremin yaşandığı 10 ilden biri olan Adana'daydı. Başkent Üniversitesi Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi Yüreğir Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. Tedavi gören depremzedeleri ziyaret etti.
Hanım emekli hemşire.
Ha öyle mi?
Evet.
Hocam sizi görmek ne kadar güzel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah sizlerin hepinizi başımızdan eksik etmesin.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun. Değil mi? Yani şu anda problemi
Hocam enzimlerin yüksek zedelenme yaralanmasına bağlı takip ediyoruz düşme eğiliminde.
Nasılsın? İyi, aferin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam canım. Merak etme, tamam mı? Hadi geçmiş olsun canım. Tamam, tamam. Peki.
Servise veriyoruz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Evet. Bir şey yok değil mi?
Sağ olun. Allah sizden razı olsun. Hayır lütfen.
Tamam, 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 tamam.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, şöyle bakalım. Tamam, geçmiş olsun, merak etmeyin. Her şey geçecek, tamam mı?
İki evladını toprağa veren ve bir evladının tedavisi için gelen annenin eşinin bulunmasını istemesi
İyiyiz, ayağını kurtarmaya çalışıyoruz.
Eşim
herkesi duygulandırdı.
daha çıkarmadılar. Onu çıkarsınlar ne olur.
Tamam.
İki çocuğumu kaybettim enkazda. En büyüğüm. İkisini kaybettim. Kendi elimle çıkardım. Kaza kaza yalvardım yani insan topladım dışarıdan. Yalvardım öyle çıkardım. İkisini kaybettim. Kızım zaten işte durumu belli.
Şimdi hanımefendi,
Ama eşim halen orada. Bir can bir candır.
doğru, haklısınız. Niye biz varız? Biz o canlar için varız. Yani o canlar olduğu için biz varız. Tamam mı?
İki tane can verdim, toprağa verdim kendim.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha vermeyeyim bari.
Hanımefendi. Tamam. Tamam hanımefendi. Lütfen rahat edin burada. Biz gerekeni yaparız. Merak etmeyin. Geçmiş olsun. Hadi canım. Geçmiş olsun.
Tamam mı canım? Hadi.
Profesör Doktor Haberal, Başkent Üniversitesi'nin tüm kurum ve kuruluşlarıyla depremzedelerin yanında olduğunu vurguladı.
Bu dönem seferberlik dönemi. Ülkemiz adına Başkent Üniversitesi'nde seferberlik ilan edilmiştir. Tamam, bu kadar. Bunun ötesi yok.
Haberal, Başkent Üniversitesi'nin tüm imkanlarının seferber edildiğini söyledi.
Kendi imkanımız. Bakın, tırları yükledim. 3 tane tırı. Şu anda 3 tane tırı yukarıdan Hatay'a geldi. Şimdi 3 tane tır yükleniyor.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, Hatay'da depremden kurtarılan ve Başkent Seyhan Hastanesi'nde yoğun bakım servisinde tedavileri süren 39 çocuğu da ziyaret etti, son durumları ile ilgili bilgi aldı.
İnip sonra bu inecek. Ama genel olarak durumu stabil hocam.
Tamam canım, tamam, tamam. Kırığı yok değil mi? Önemli yani.
Filmlere de inecek hocam. Doppler inmişken tekrar tekrar hareket ettirmeyelim diye Doppler'le birlikte filme girecek hocam.
Tamam, doğru. Tamam, aynen öyle. Problem değil canım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Tamam mı canım? Şeyi.
Ayaklarda biraz ödem var ama dolaşımları iyi.
Ha, ama önemli değil. Önemli.
Rahat gördü. Bir klavikula fraktürü var.
Doppleri önemli.
Onu velcro bandajını aldılar.
Ne tamam, ne baksınlar, tamam, tamam, tamam.
Onun dışında rahat hocam. Stabiliz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Tamam mı canım? Bu şeyin göğsüleri görsünler.
Beyin BT çektik. Beyin cerrahisi gelecek hocam.
Tamam, aynen.
Evet hocam.
Göğüsleri de görsün. Göğüsleri de görsünler bakalım, tamam mı?
Evet hocam.
Profesör Haberal, inşaatı devam eden Onkoloji Hastanesi'nde de incelemelerde bulundu.
Adana'ya geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun.
Depremde İskenderun'da yıkılan yerlerden biri de Başkent Üniversitesi Diyaliz Merkezi'ydi. Hastaların mağdur olmaması için tedavilerine Kışla Sağlık Yerleşkesi'ndeki diyaliz merkezinde devam ediliyor.
Hiç merak etmeyin. Başkentte yapılamayacak çok az iş olur. Merak etmeyin.
Biliyoruz başkent çok güzel, iyi bir yer yani başkent biliyoruz biz.
Başkentte, başkent gereği ne gerekirse biz çözüm üretiriz.
O hocam bir aya
Merak etmeyin. Ve her şey sizin için, bunu bilin.
kadar faaliyete geçer mi?
Herkes sizin için. Merak etmeyin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Haberal, İskenderun'a en kısa zamanda yeni bir diyaliz merkezi kurulacağını da açıkladı.
Gerekirse prefabrik yer yaparım.
Profesör Doktor Mehmet Haberal'ı görmek hastalar için de moral oldu.
İnanır mısın? Dilek dilemiştim. Dedim ki Mehmet Bey'i bir kere olsun görmek isterim demiştim.
Geçmiş olsun.
Ama böyle görmek istemezdim.
Hiç.
Ama çok, inan çok memnun oldum sizi gördüğüme.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Hiç geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Hiç merak etmeyin.
Ama sizi görünce çok mutlu oldum.
Her şey sizin için.
Gerçekten çok mutlu oldum hocam.
Her şey sizin için. Hiç merak etmeyin.
Çok sağ olun.